10. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Felsefe Ders Kitabı Sayfa 111 Cevabı 2018-2019 eğitim öğretim yılı ile birlikte pek çok ders ve çalışma kitabı değişti. Değişen kitaplardan biri de 10. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Felsefe Ders Kitabı cevapları oldu. Kitabı incelediğimizde ise Arife Ayaz Şahin, Haydar Sinan Koluaçık, Mehmet Uyanık, Sarper Serkan Avcı tarafından 168 sayfa olarak kaleme alındığını görüyoruz. Kitapta görseller ön plana çıkarılmış ve görsel tasarım ise Volkan Nuh tarafından yapılmış. 10. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Felsefe Ders Kitabı sayfa 111 cevabı ise önce sorular yazıldı, daha sonra kitabın üzerinde çözülerek gösterildi. Önce sorular, hemen ardından ise cevaplar mevcuttur. Sorular 10. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Felsefe Ders Kitabı sayfa 111 cevabı 1. İnsan, kim olduğunu neden merak eder? Cevap, ben kimim sorusunu düşünen her insan, aslında kendinin ne olduğunu, nasıl dünyaya geldiğini, dünyadaki rolünü, ölümden sonra ne olacağını ve benzeri soruları kendine yöneltmiş olur. Bu sorulara cevap arayan insanın elinde bedensel yapısı, düşünceleri, tarihsel hafızası, kendine benzemeyen diğer varlıklar ve bu soruya cevap olarak sunulmuş sayısız açıklamalardan başka bir şey yoktur. İkinci, ben kimim konusunda neden farklı cevaplar vardır? Cevap, çünkü herkesin kendi varlık sebebini ortaya koymada yararlandığı kaynaklar ve ulaştığı sonuçlar farklı olabilmektedir. Bu da cevapları ne farklı olmasına yol açabilmektedir.